2024 yılı için heyecanlanmama sebep olan 16 oyunla alakalı konuşmak için karşınıza çıkıyorum. Hepinize merhabalar. Ben Orhun Kayaalp. Bugün 2024'te en çok beklediğim oyunlardan bahsetmek için karşınıza çıkıyorum. 16 tane oyun var en başta dediğim gibi. 2023 acayip iyi bir yıldı. Hani beklediğimizden de daha da iyi bir yıldı. 2024 yılı için insanlar o kadar yükseldikten sonra hani kötü geçmeyecek olan bir yıl olmasına rağmen bu yıl biraz böyle bir şey oldu. Ulan bu sene böyle olmaz falan tribine girdi. Halbuki girmemize gerek yok buna. Bazıları yeni, bazıları ise devam oyunu olan pek çok güzel oyun bu sene de karşımıza çıkacak. Ben de burada sizlerle paylaşmak için bir liste hazırladım ama bu listeyi hazırlarken de hani Google'a 2024'te çıkacak oyunlar yazıp paylaşmak istemedim tabii ki. Daha böyle kişisel olarak da beklediğim, heyecanlı olduğunu düşündüğüm bazı belki unuttuğumuz ya da belki de gözünüzden kaçmış olan oyunları da bu sene çıkacağını düşündüğümüz, bildiğimiz oyunları da eklemeye çalıştım. Özgün bir liste hazırlamaya çalıştım ama tabii ki bazı oyunlar zaten duyduğunuz, sizin de beklediğiniz oyunlar gibi geliyor bana. Eşleştiğimiz yerler varsa, yeni keşfettiğiniz oyunlar falan varsa onları da ben lütfen yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Hadi gelin oyunlarla ilgili yavaştan konuşmaya başlayalım. Ama onun hemen öncesinde bu videomun destekçisi olan ve yaptığım işi de aslında yapmamı bu sayede sağlayan Nvidia ve Lenovo'dan bir mesajım var. Onu sizinle paylaşayım. Lenovo Legion Slim 7 notebooklar tam da isminin hakkını veriyor ve son derece ince ve taşıması da gayet kolay olan bir laptop olarak karşımıza çıkıyor. Bu kadar taşınabilir bir laptop olmasına rağmen son derece de güçlü bir donanım bulunuyor içerisinde. Nvidia'nın RTX 4070 ekran kartıyla güçlendirilmiş olan bu laptop sayesinde RTX 4000 serisinin sahip olduğu hem donanım gücünden hem de yazılım gücünden son derece fayda edebiliyorsunuz. Nedir bu faydalar diye soracak olursanız RTX teknolojisiyle beraber gelen Ray Tracing sayesinde oyundaki ışıklandırmalar ve ışıklandırmalara bağlı olan başta gölgelendirme olmak üzere her şey çok daha gerçekçi bir hale geliyor. Oyunlar da bu şekilde bir görsel şölene dönüşebiliyor. DLSS 3.5 ile beraber de oyundaki FPS performansı yapay zekanın da desteğiyle çok daha yüksek seviyelere çıkıyor. Bu da daha akıcı bir oynayış deneyimi anlamına geliyor. Yapay zeka demişken Lenovo Legion Slim 7'nin içerisinde bulunan yapay zeka çipi sayesinde Legion AI Engine işlemci ve ekran kartı performansınızı en iyi şekilde dengeleyerek kullanıcılarına en iyi performansı sunmaya çalışıyor. Tüm bu özellikleriyle sahip olduğu güçlü donanımın kapasitesini sonuna kadar yazılımsal destekle kullanan Lenovo Legion Slim 7, bir laptop'tan bekleyebileceğiniz taşınabilirlikten ve zarafetten de ödün vermeyerek karşımıza çıkıyor. Daha fazla detaya sahip olmak isterseniz de açıklamadaki linkten bu laptopla ve daha da fazlasıyla ilgili bilgiye ulaşabilirsiniz. Hades 2 ile başlayacağız arkadaşlar. Listemize ilk Hades oyununu ne kadar sevdiğimi büyük bir kısmınız biliyorsunuz. Beni yeni keşfeden ya da daha yakın zamanda tanıyan insanlardansanız Türkiye'de Hades dediğiniz zaman özdeşleşen insanlardan biri oldum. Hem çok beğendim hem çok beğenmenin ötesinde çok da fazla videosunu yaptım Orhun Kayaalp Let's Play kanalında. Bundan ötürü insanlar kafada biraz özdeşleştirdiler beni bağımsız oyunlarla olduğu gibi. Ama benim sevgim bir yana oyunu geliştiren Supergiant Games zaten şu anda oyun sektöründeki en başarılı, en kendine has stüdyolardan bir tanesi olmasıyla beraber Hades de roguelike türü içerisinde en başarılı örneklerden bir tanesi olduğundan ikinci oyunda tabii ki bekliyorum. Oyunla alakalı tek problemim şu: 2024 yılında erken erişime çıkmasını bekliyoruz. Ben Hades erken erişime çıktığında oynamamıştım. Çünkü hani roguelite oyunları birazcık erkenden oynamaya başlamak, erken erişim aşamasında yapılan değişikliklerden ötürü hani oyuncuyu çok yorabiliyor. Bir öğrendiğiniz şeyi bir sonraki yamada ya da bir sonraki güncellemede unutabiliyorsunuz vesaire gibi bir şey oluyor ya da hazır olmadan oynamaya başladığınız için oyun tam sürüme çıktığında sıkılabiliyorsunuz vesaire gibi durumlar vardı. Bu yüzden ilk Hades'e erken erişimdeyken girmemiştim ama İlk Hades'in bu kadar başarılı olduğunu ve bu kadar sevdiğimi bildikten sonra Hades 2'nin erken erişime çıkmasıyla beraber oynamak için kendimi tutmam bayağı zor olacak gibi geliyor. Tek problemim bu. Onun dışında zaten açıkçası ilk oyunda iyi yaptıkları şeyleri iyi yapmaya devam edip hem biraz yeniliklerle ve çeşitlilikle de desteklerlerse zaten yılın en başarılı oyunlarından bir tanesi olacağının ben garantisini verebilirim. Ama tabii ki çıkmadan da bir şey söylemekte de yarar var ama benim kehanetim bu yönde. Star Wars Outlaws. Ubisoft'tan gelecek bir Star Wars oyununa önceden olsa çok heyecanlanmayabilirdim. Ama iki sebepten ötürü şu anda heyecanlıyım. Bunun ilk sebebi aslına bakarsanız Prince of Persia ile beraber çok başarılı bir giriş yaptı 2024 yılında Ubisoft. Bundan ötürü şey gibi hissettim. Yani şimdi önceden olsa Star Wars oyunuyla da yani klasik bir açık dünya oyunu yapacaklar. Belki Far Cry'dan, belki işte Assassin's Creed'den ya da yaptıkları bin tane diğer açık dünya oyunundan benzer öğelerle donatıp karşımıza koyacaklar falan gibi bir endişem vardı. Çünkü gerçekten yani Ubisoft formülünü her oyununa aynı şekilde uygulayarak birazcık yormaya başlamıştı. Ama işte Prince of Persia ile beraber şahane bir Metroidvania oyunu yaptıklarını gördüğümde ha bir dakika, belki Star Wars'da da bu bayatlamış olan formülü tekrar etmek yerine tür olarak belki yine bildiğimiz türde bir oyun yapıyor olsa bile Star Wars evrenine yakışacak daha özgün bir şey yapıp bizi mest edebilir gibi bir umut uyandı. Birinci sebebi bu heyecanlanmam için. İkinci sebebi de açıkçası ben Mandalorian dizisi çıktığından beri açık dünya böyle bol bol görev yaptığımız bir Mandalorian oyunu bekliyorum arkadaşlar açıkçası. Yani hani ana hikayesi bir yana böyle bounty'ler kovalayalım, görevler yapalım, ilginç şeyler olsun, açık dünyası olsun, gezelim Star Wars evreninde falan diye böyle hep hayalini kurmuştum Mandalorian'ın. Tabii ki Star Wars Outlaws'un bir Mandalorian oyunu olmasını beklemiyorum. Hani o ayrı bir mevzu ama temelde bazı açılardan benzer yapılarda da olabilir falan diye böyle bir heyecanlandım. Bir yandan bu arada belki görmüşsünüzdür böyle Mandalorian oyununun yapıldığına dair, id Software tarafından yapıldığına dair bir takım dedikodular falan dolaştı ama çok zayıf dedikodular olduğu için çok üzerinde durmadık. O oyunun yerine geçebilecek, yerine koyabileceğimiz bir oyun olabilir diye böyle bir heyecanlandım. Frostpunk 2. İlk oyunu da yine deliler gibi oynamıştım. Zaten şehir yapma ve hayatta kalma oyunlarını birleştiren oyunları seviyorum. Yani hayatta kalma türünü çok ayrıyetten seviyor değilim ama zaten şehir yapma oyunlarını seviyorum. Bir de üzerine Frostpunk'taki gibi hayatta kalma mekanikleri, toplumca hayatta kalma mekanikleri ve türü eklendiği zaman inanılmaz keyifli olmuştu. Şimdi Frostpunk 2 daha da gelişmiş bir biçimde karşımıza çıkıyor. Zaman geçmiş, ekstradan petrol kullanılmaya başlanmış, dünya bambaşka bir dünyaya evrilmiş. Doğaya karşı hayatta kalmanın ötesinde birazcık böyle politik yönetim tarafı da biraz işin içerisine daha çok girmiş gibi gözüküyor. Dolayısıyla ben de ilk oyunda olduğundan daha da fazla yükseliyorum Frostpunk 2'ye. Bir de yakın zamanda yine dizi tarafından gidecek olursak Snowpiercer'ı gördüğümden beri Frostpunk'a benzer bir Snowpiercer oyunu da yapılsa ne güzel olur falan diye düşünmüştüm. Yine bu da tabii benim hani hayal edip gerçekleşmeyen dileklerimden bir tanesiydi. O ayrı. Ama işte belki burada Frostpunk 2 ile beraber bu hani hayalimi de tatmin eden bir oyun çıkabilir gibi hissediyorum. Heyecanla da bekliyorum. Bir an önce gelsin artık oynayalım diye istiyorum. Path of Exile 2. 2023'te Diablo 4'e kavuştuk. Tatmin eden kısım vardı, etmeyen kısım vardı vesaire. Ama en azından hani her sezon geri dönüyorum, biraz oynuyorum. Diablo açlığımı ve aslında aksiyon RPG türündeki oyun açlığımı dindirip hayatıma devam ediyorum. İşte Path of Exile 2 çıkana kadar da bu şekilde idare ederim gibi de geliyor. Path of Exile'ın ilk oyunu yıllar evvel Closed Beta olarak bize açıldığında hani bizim için bir açıdan şeydi. Diablo 3 çıkana kadar oyalanacağımız oyun gibiydi. Ama öyle bir noktaya geldi ki Path of Exile Diablo 3'ten çok daha başarılı bir oyun haline geldi. Çünkü türün özüne çok sadıktı ve hani Diablo 2'den öğrendiği her şeyi elden geçirip kendine has hale getirip daha da güzel bir biçimde karşımıza çıkartmayı da başarmıştı. Dolayısıyla Path of Exile 2'yi de Diablo 4'ten daha fazla bekler hale geldim. Çünkü biliyorum ki Path of Exile 2'de hem yenilikleriyle hem de açıkçası oyunu geliştiren ekibin zaten bu türdeki oyunun ihtiyacı olan bütün mekaniklere hakim olduğunu bilmemizden ötürü Path of Exile 2'nin gayet başarılı çıkacağına ben inanıyorum. Uykusuz gecelerimin müsebbibi olsun diye de heyecanla bekliyorum. Şair oldum Path of Exile 2'yi de beklerken. Senua's Saga Hellblade 2. Arkadaşlar, Hellblade ilk çıktığında ve bir beklentimizin olmamasının üzerine oyunun bize verdikleriyle son derece etkileyici bir oyun olmuştu. Şimdi Hellblade 2'den ilk oyunda belki de en zayıf bulunan yanlardan biri olan gameplay'in daha da iyileştirilmesiyle birlikte daha da iyi sinematiklere, daha da güzel bir anlatıya sahip olmasını bekliyoruz ve bunu teslim edebileceklerine de biraz inanıyoruz. İyi bir oyun olup oyuncuları tatmin etmesiyle beraber duygusal yanıyla da bizleri etkilemesini istiyor ve bekliyorum. Avowed bu sene hem benim hem de genel itibariyle first person RPG oyunlardan hoşlananların beklemesi gereken oyunlardan bir tanesi. Yapan ekip Obsidian Entertainment. Daha evvel Fallout New Vegas, Outer Worlds ya da Pillars of Eternity gibi oyunlardan tanıdığımız RPG oyunu yaptığı zaman hakkını veren firmalardan bir tanesi Obsidian. Şimdi yine Pillars of Eternity evreninde geçecek olan bir first person yani fantastik roleplay oyunu yapıyorlar. Bizim de seneler evvel bir E3'te paylaşıldığında ilk hissiyatımız bayağı Skyrim'i, yani Elder Scrolls serisini daha doğrusu andıran bir yapısı var gibiydi. Ama Avowed'da bundan daha fazlası da bulunacakmış gibi duruyor. Zaten dediğim gibi Obsidian Entertainment'ın zaman içerisinde ortalamanın biraz belki üstünde sayılabilecek oyunlara girişmiş olmalarına rağmen çok yüksek bir kredisi var açıkçası. Takip ediyorsanız biliyorsunuzdur zaten hani bir süredir Microsoft stüdyosu olarak da satın alınmışlardı kendileri. Dolayısıyla Microsoft parasını da iyi kullanmışlarsa ben Avowed'la beraber gayet güzel bir tecrübe sunacaklarına inanıyorum. Homeworld 3. Homeworld serisi arkadaşlar bir strateji serisiydi ve yani klasik bir strateji serisiydi aslında. Çok uzun süredir de aramızda yoktu. Önceki oyunlarıyla yılın oyunu ödüllerine layık görülecek kadar da hani başarılı bir oyunu diye de ekleyeyim. Hani gerçek zaman strateji oyunlarının bugünlerde çok revaçta olmadığını biliyorum ve açıkçası zaten hani her sene belki bir iki tane iyi bir denebilecek örneği geliyor olsa bile bu tür sevenler için kurak günlerden geçiyoruz. Hani bu gerçeği de biliyorum. Dolayısıyla Homeworld 3'ün çıkış yapıyor olması da beni ekstradan heyecanlandırıyor. Bilim kurgu yanının sağlam ve hani hikaye tarafının da, daha doğrusu campaign tarafının da güçlü olacağını tahmin ettiğimiz Homeworld 3 strateji oyunu sevenlerin bu sene net bir biçimde istek listesine atması gereken oyunlardan bir tanesi. Hani bunun da altını çizeyim. Ben de bakalım hani eskisi kadar strateji oyunu oynayamıyor olsam bile merakla bekliyorum. Manor Lords daha evvel demosunu deneyip bayağı etkileyici bulduğum bir oyundu. Manor Lord'un temelde yaptığı şey aslında böyle Banished gibi ortaçağ şehir yapma oyunuyla Total War gibi strateji oyununu bir araya getirmek hani olmuş kabaca. Hem derinlemesine şehir inşa ediyorsunuz ve hani halkınızı yönetiyorsunuz hem de büyük çaplı hani taktiksel savaşlara giriyorsunuz. Dengeli bir strateji oyunu yapmak da zordur. Dengeli bir şehir yapma oyunu yapmak da zordur. İkisini bir araya getirip gerçekten böyle Manor Lords gibi bir projeye girmek de Başlı başına zor bir iş ama şu ana kadar çok erken aşamada gördüğümüz şeyler belli bir kalitede bu oyunun çıkabileceği izlenimini de veriyor. Ben de canı gönülden istiyorum başarılı bir oyun olmasını. Öyle heves edilip girilen büyük çaptaki projeler patladığı zaman tabii ki hani her zaman hayal kırıklığı ürettiyor. O ayrı mevzu ama başarılı olduğu zaman da gerçekten yüzlerce saatimizi yiyip bitirebiliyor. Dolayısıyla ben de istiyorum ki hani yüzlerce saatimi yiyip bitirsin yeter ki fark etmez. Güzel olsun da keyifle, ağız tadıyla oynayalım. The Alters çok acayip yapıda bir oyun. Kendisi bir base building, yani üs inşa etme oyunu. Uzayda bir gezegende tek başımıza hayatta kalma çabası içerisindeyiz ama tabii ki yani başlı başına bir koloni kurmak ya da bir üs kurmak mümkün değil tek başımıza. Karakterimiz de ne yapıyor? Kendini klonlamaya başlıyor. Tabii kendi klonlarımız da tamamen birebir bizim klonlarımız değiller. Kendilerine ait güçlü oldukları veya zayıf oldukları yanlar var, karakterleri var vesaire vesaire. Bu açıdan birazcık Oxygen Not Included'ı da andıran yapısı da var. Orada da duplicant denen klon diyebileceğimiz şeylerle hayatta kalmaya çalışıyorduk. The Alters'da benzer bir kafaya giden ama böyle bilim kurgu yanı daha öne çıkan bir oyun olarak karşımıza çıkıyor. Oyun third person bir oyun bu arada. Ama tabii bazı yapıları itibariyle ama tabii bazen hani kolonimizi geliştirmeye çalıştığımız için böyle yani genel overview yapabildiğimiz bir dünyamız vesaire falan da var. Temelde dediğim gibi bu bir üs inşa etme oyunu olacak. Oyunda yapmaya çalıştığımız şey ise hani kurduğumuz üsle beraber gezegende madencilik yapıp belli kaynakları edinip kendi gezegenimize geri dönmeye çalışmak. Oyunun da bu arada hem yapımcısı hem de dağıtımcısı 11 Bit Studios. Kendilerini Frostpunk ve This War of Mine'dan da biliyoruz. Frostpunk 2'yi de zaten andık bu arada videonun başında. Bu türde oyunları yapmayı becerebilen bir firma olmasından da ötürü hani ben ekstra bir heyecanla bekliyorum. Ama tabii kendilerinin de böyle third person kafada olan ilk oyunları nasıl bir iş çıkartacaklar bayağı merak da ediyorum. Replaced arkadaşlar. Bir E3 döneminde gördüğümüz ve açıkçası ondan sonra çok da haber alamadığımız bir aksiyon platform oyunu kendisi. Replaced'i ilk gördüğümüz andan itibaren bizim ilgimizi çekiyor olmasının sebebi inanılmaz güzel gözüken görselliğiydi. Ama tabii ki bizim ilgimizi çeken tek şey de bu değildi. Free Flow denen hani bayağı böyle serbest akan ve animasyonlarıyla da göz dolduran bir aksiyon sekansları da, bir takım aksiyon sekansları da görmüştük. Yani combat'ı son derece tatmin edici olabilir. Hem görsel hem de oynanış olarak tatmin edici olabilir gibi gözüküyordu. Yani görsel olarak kesin tatmin ediyor. Onda hiçbir sıkıntı yok. Ama tabii ki gameplay açısından da tatmin edecek mi? Oynamadan bir şey söylemek mümkün olmadığı için hani onun tahmin ettiğimi söyledim. Evren olarak da çok acayip. Böyle alternatif bir 1980 senesinde geçiyor ama aynı zamanda da oyun fütüristik. Yani hatta retro fütüristik hani demişler bunun için. Geçmişe dayalı ama gelecekten çok ciddi öğeler var işin içerisinde. Teknolojinin ilginç geliştiği bir alternatif evrende diyebiliriz. Bu açısıyla da benim ilgimi çekiyordu ve 2024 yılında artık gelmesini bekliyoruz. Ekstradan bu oyunun bir de Türkçe hani dil desteğinin olacağına dair de söylentiler vardı Steam sayfasında işaretlenen dillerden ötürü ama yani umuyorum ki yanlış işaretlenmemiştir. İnşallah da Türkçe dil desteğiyle beraber de gelir. Çünkü ilginç bir evreni var. Hani anlayarak oynamak isteyen pek çok insan da olacaktır. Bir de o bir yana yani her oyuna gelsin zaten artık Türkçe dil desteği ya yani. Her seferinde bunu söylemeye gerek var mı? Bence yok bile yani. Hollow Knight Silksong. Bu listeye aldım çünkü 2024 yılında çıkacağına dair kulağımıza bir takım şeyler çalındı diyelim ve bu sene çıkmasını bekliyoruz artık. Dolayısıyla ben de hani bu söylentilerden ötürü listeye almak istedim. Biliyorum bir yandan da hani seven insanların gel artık vicdansız diye beklediği bir oyun. Gerçekten hasret bu sene sona erecekmiş gibi de duruyor. İlk oyundaki kadar başarılı bir Devam oyunu olmasını da bekliyoruz ki bilmeyenler varsa şöyle söyleyeyim. Normalde bir DLC olarak tasarlanırken oyun hem içerik hem de hikaye olarak çok dallanıp budaklanınca biz bunu devam oyunu yapalım deyip geliştirilen bir proje haline döndü. Bunun dışında Hollow Knight Silksong'la alakalı söyleyebileceğim tek kötü şey açıkçası ya gerçekten gelmek için çok geç kaldı. Hadi artık ya, sabırsızlandık. 2024'te en azından gel de kavuşalım demek olabilir belki. Hyper Light Breaker, Hyper Light Drifter'ın devam oyunu arkadaşlar. 2016 senesinin en başarılı bağımsız oyunlarından bir tanesiydi Hyper Light Drifter. Ve Hyper Light Drifter'ın çıktığı dönemde ben askerdeydim. Geri dönmek için hani gün saydım vesaire falan. Döner dönmez de oynayamadım bir de bu arada. Orada karıştı işler ama neyse. Sonuçta çıktığı senenin en iyi oyunlarından bir tanesiydi ve gerçekten beni de çok net etkilemeyi başarmıştı. Şimdi devam oyununda ilk oyundan farklı bir yöne de gidilmiş. Daha böyle bir açık dünya yanı var. İşte co-op oynama şansınız da var. Oyunun kamerası falan da değişmiş. Dolayısıyla aynı başarıda bir oyun yapabilecekler mi? Kafamda soru işareti var. Ama bu soru işaretlerini olumlu yanlarıyla giderebilecek de bir potansiyeli bulunuyor. Hani geliştiren ekibin. Dolayısıyla çok da karamsar bakmak istemiyorum. Sadece soru işaretim var. Çıktığı zaman artık göreceğiz iyi bir devam oyunu yapabilmişler mi? Yine de tabii ki bu soru işaretlerine rağmen istek listenize atacağınız 2024 yılı içerisinde bekleyeceğiniz taş gibi bir bağımsız oyun kendisi. Stalker 2 Heart of Chernobyl. Bu senenin en çok beklenen oyunlarından bir tanesi olabilir Stalker 2. Çok ciddi sayıda bekleyen insan var. Geliştiren ekip de bayağı bu arada hani hırslı bir biçimde girişmiş durumda. Stalker efsanesini çok başarılı bir biçimde geri döndürmek için çalışıyorlar belli ve hani bazen iddialı iddialı da konuşuyorlar. Ama iyi bir FPS oyunu olacağını düşünmekle beraber beklentilerinizi çok yüksek tutmamakta da yarar var demek istiyorum arkadaşlar. Çünkü hani Stalker 2'nin geliştirildiği dönemde Rusya-Ukrayna savaşı falan filan da çıktığından sarsılan bir prodüksiyon aşaması geçirdiler. Bir de böyle çok iddialı konuşmaların sonu genelde patlayabiliyor. Yani ben bu arada hani başarılı olsun zaten isterim bu arada, hani başarılı olmayacakmış falan gibi bir iddiam yok. Ama beklentilere nazaran iyi bir oyun olarak çıksa bile hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Biraz temkinli yaklaşmakta yarar var. Bu tarz konularda böyle uyarılarda bulunup böyle beklentilerinizi bakın birazcık hype yapmayın falan dediğimde inşallah ben haksız çıkarım ve oyun çok iyi çıkar falan diye böyle hani ümit ediyorum. Hep öyle söylüyorum aslına bakarsanız. Bunu da altını çizmek isterim çünkü niye kötü çıkmasını isteyeyim yani. O ayrı bir mevzu. Ama çok yüksekseniz bu oyun için hayal ettiğiniz kadar iyi bir oyun çıkmayabilir. Gerçi hayal ettiğiniz kadar hiçbir oyun hayal ettiğiniz kadar iyi çıkmayabilir. Bu biraz ilginç ama yani sonuçta ekstra hype yapmayın. Özetle demeye çalıştığım o. Her halükarda ilk oyunun atmosferlerini de en azından taşıyacak olmasından ötürü keyifli bir oyun oynayacağımıza dair benim hani ciddi bir inancım var. Ama dediğim gibi işte yani çok da gaza da gelmeyin. Vampire The Masquerade Bloodlines 2 bir diğer gaza gelinmemesi gereken oyunlardan biri. İlk duyurulduğu zaman açıkçası biraz gaza gelmiştik şundan ötürü. Serinin ilk oyunu çok başarılı bir RPG oyunuydu. Ve açıkçası ilk çıktığı dönemde hani kıymeti bilinmemekle beraber zaman içerisinde ulan bu ne acayip oyunmuş diye anlaşılan ve hani kült oyun haline gelen bir oyundu. Dolayısıyla devam oyununda doğrudan doğruya duyurulduğunda bizim radarımıza girdi. Oyuna ait trailerler falan da, gameplay trailerleri falan da yayınlanmıştı bu arada. Ama geliştirme süreci bayağı yılan hikayesine döndü. Oyun duyurulduktan bir süre sonra ön siparişe çıktı. Ön siparişte bayağı uygun fiyatları alanlar vardı o dönemde. Tunca Arslan da bunlardan bir tanesiydi. Bayağı 20 liraya falan almıştı aslında yani oyunu. Ama sonradan para iadeleri yapıldı ve oyun ön siparişten falan kaldırıldı. Sonradan da duyduk ki geliştiren ekip değiştirilmiş, tekrardan başlanmış projeye falan gibi durumlar vardı. Bu hem iyi olabilir hem de kötü olabilir. Yani şundan ötürü iyi olabilir. Belki de oyun O dönem çıkartılsa kötü bir oyun olarak çıkacaktı. Bunu fark ettiler ve projeyi o ekibin elinden alıp başka bir ekibe verip tekrar yaptırmaya başladılar ki iyi bir oyun olsun diye. Bu açıdan hani iyi olabilir. Ya da belki de gerçekten bu kadar sallantıdan sonra ne yaparlarsa yapsınlar iyi bir oyun çıkaramayacak durumda da olabilirler. Çünkü orada değişen ekip kötü bir ekip değildi. Yani o serinin ruhunu anlayan bir ekip diye ben hatırlıyorum. Orijinal oyunda da çalışan insanlar falan da vardı diye hatırlıyorum. Artık onlarla da çalışmıyorlar falan gibi bir durum var. Karışık bir takım durumlar var. Dolayısıyla burada bayağı Vampire the Masquerade Bloodlines 2 karpuz gibi diyebiliriz. Kelek de çıkabilir. Bayağı şeker gibi de çıkabilir. Bekleyeceğiz, göreceğiz. South Park Snow Day çıkacak arkadaşlar bir de bu sene. South Park oyunları, yani Ubisoft'un yaptığı South Park oyunları bayağı kaliteli oyunlardı. Keyifli de oyunlardı. Hem South Park mizahını yansıtırken hem de oyun olarak, gameplay olarak da son derece başarılı strateji oyunları, RPG oyunlarıydı. Yani ilki strateji, sıra tabanlı stratejiydi. İkincisi daha böyle JRPG kafasında bir strateji oyunuydu. Bayağı başarılıydılar velhasıl kelam. Şimdi South Park Snow Day tam olarak o serinin bir parçası değil. Ubisoft yapmıyor zaten bunu. THQ Nordic'in yayınlayacağı bir oyun olacak. Biraz daha böyle aksiyon RPG yanına da gitmiş durumdalar. Hani bunlardan ötürü bekliyor olsam da çok yükselmediğim ama belli bir potansiyeli olan ve hani gerçekten Ubisoft'un çıkarttığı kadar iyi işler çıkartabilirse yapan ekip çok iyi, çok keyifli, bayağı kahkahalı bir oyun deneyimi sunma potansiyeline sahip diye bekliyorum. Bakalım zaman gösterecek neler olacak. Snow Bros. Wonderland. Arkadaşlar bu oyunu son derece kişisel sebeplerden ötürü buraya aldım. Senelerce Atari salonlarında jetonlarımızı yutan Snow Bros'un yeni bir oyunu geliyor. Bayağı hani hatırlamayan tabii ki çok fazla insan var. Gerçekten bunu oldular bilir diyebileceğimiz bir oyundu açıkçası Snow Bros. Yeni oyunda da modernleşen yanları olmakla beraber klasik oyuna da bağlı kalmaya çalışan yanları falan var. Son derece eğlenceli oyunlardı. Jetonla oyun oynanan ve her jeton için de doğal olarak para verdiğimiz o karanlık dönemlerden geçmiş insanlar için tahmin edebilirsiniz ki eğlenmediğiniz bir oyunu oynamıyordunuz ve oyun gerçekten inanılmaz keyifliydi. Hem hırs yaptırıyordu hem eğlendiriyordu. Her neyse Snow Bros. Wonderland'ı bu sene çıkacak oyunlar arasında görmüş olmam beni hem nostalji hislerine sevk etti hem de ulan dur bakalım ya bayağı eğlenceli, keyifli bir oyun da olabilir gibi hissettirdi. Dolayısıyla 2024'te bunu bekliyorum ama yani aranızda gerçekten dediğim gibi bunu ben çok kişisel sebeplerden ötürü aldım. Benden başka 3 kişi falan çıkarsa ne ala Snow Bros. Wonderland'ı bekleyen. Özetle böyle arkadaşlar 16 tane oyundan bahsettim. Sizin beklediğiniz oyunlar varsa onları da yine yorumlarda benimle paylaşmayı da unutmayın lütfen. Sürpriz yapıp bu sene çıkacak pek çok oyun da umuyorum ki olur. Çünkü 2023 gibi bir seneden sonra bu senenin işi hakikaten zor oyuncuları tatmin etmek açısından. Belki arada sürpriz hitler de çıkarsa değmeyin keyfimize diyebileceğimiz bir yıl geçirebiliriz. Ama şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenerek destek olursanız çok sevinirim diye ekleyeyim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.